Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Subway Surf oynayacağız. Hemen başlayalım oynamaya. İlk tanıtımı gösterecek. İlk önce evet, şurada şöyle yapacağız. Ben biliyorum, sen geç lütfen. Arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum ama bana burada tanıtım gösteriyor, tanıtıyor. Burada benden kaykay isteyecek. Onu da biliyorum. <laughs> Arkadaşlar biliyorum hepsini artık. Hemen başlıyoruz. Ben bu oyunda çok iyiyim. Bunu söyleyebilirim. Hemen aşağı iniyoruz. Kalkıyoruz. Yukarı. Evet. Kaykayımız da bitti. Arkadaşlar çoğu insan şey oyunu oynuyor. Among Us falan. Ben Among Us oynayacağım. Size de çekeceğim. Çok insan şöyle ne bileyim bir basit oyunlar oynuyor. PUBG falan oynuyor. PUBG çok insan oynuyor. O yüzden ben çok sevmiyorum PUBG'ni. Söyleyebilirim. Ama böyle oyunları da oynayacağım sizlere farklı olarak. Diğer kanallar hiç Subway Surf oynamıyor. Scary Teacher falan oynuyor. Ama ben size oynayacağım. Böyle oyunlar oynayacağım. Farklı oyunlar bulacağım arkadaşlar. Birçok farklı oyunlar oynayacağım. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda geçiyoruz. P harfini de aldık yine. Hala topluyor topluyor 223 aldım arkadaşlar. Bir şey olmaz, gideceğiz. Ben yukarıya çıkmayayım bu sefer. Bir farklılık olsun. Yerlerden toplayayım. Arkadaşlar burada bana magnet vermemesi çok kötü oldu. Ben burada magnet vermesini istiyordum. Şarkısını duyuyorsunuzdur umarım. Arkadaşlar Subway Surf her yıl farklı değişime uğruyor. Güncelleme gidiyor. Kıl payı kurtuldum. Arkadaşlar size demiştim ben bu oyunda çok iyiyim ve geçerim de buranı. Bakalım ne hediyesi verecekler. Ha, hediye kutusu geldi. Allah arkadaşlar çarptım ama 389 aldım. Bu niye iyi skor ya, ben bilmiyorum. O iyiymiş. Arkadaşlar Tamam, alalım. 5 tane anahtarımız oldu. Arkadaşlar bence ben bu videomu burada sonlandırayım. Hoşçakalın arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.